Herkese merhabalar. Bugün 14 günlük yoganın temelleri programının ilk günü. Hoş geldiniz. Bugün Güneşe Selam A serisiyle başlayacağız. Güneşe Selam serisi bir yoga akışının en önemli bileşeni. Çünkü bedeni ve eklemleri ısıtarak bizi pratiğe hazırlıyor. Bugünkü akışta tüm bedeni çalıştırıyor olacağız. Kollarda, bacaklarda, karında ve sırtta gücü ve esnekliği arttırırken doğru bir şekilde Güneşe Selam A serisini uygulamayı öğreneceğiz. Hazırsanız başlayalım. Ayakta başlayacağız ve ayaklar kalça genişliğinde açık. Kalça genişliğini nasıl ölçüyorum? Leğen kemiğinden başlayarak şu ellerimi koyuyorum şu an leğen kemiklerime. Bir çizgi çek. Dizlerin ortasından, ayak bileklerinin ortasından, baş parmak ve yanındaki parmağın arasından aşağıya doğru uzayan bir çizgi. Bu senin kalça genişliğin. Ve ayaklarını birbirine doğru paralel çevir. Gövdeyi yükselt. Kollar gövdenin iki yanında, avuç içlerini ileriye doğru çevir. Kuyruk sokumunu aşağıya doğru yuvarla. Karnını içeriye doğru çek. Göğüs kafesini yükselt. Ve sanki başının tepesinden yukarıya doğru bir ip seni çeker gibi yüksel. Omuzlar kulaklardan uzak. Ve ayak parmaklarını matın üzerinden sıyır. Parmak kökleriyle yeri it. Parmaklarını aralayarak tekrar matın üzerine yerleştir. Tadasana, dağ pozu. Derin bir nefes al. Burnundan ver nefes. Avuç içlerini dışarıya doğru çevir. Bir sonraki nefeste kolları da başının üzerine yükselt. Kollar omuz genişliğinde yukarıya doğru uzasın. Avuç içlerini birbirine doğru çevir. Ve parmakların arasını arala. Yani ellerin arasında bir top tutar gibi. Ve yukarıya doğru uzamayı sürdür parmak uçlarından. İkinci poz Utthita Hastasana. Aynı form, sadece kollar yukarıda. Ve kollarını omuz genişliğinde tutmak, eğer omuzlarına rahatsız geliyorsa, yani omuzların sıkışıksa veya sırtın geriye doğru yuvarlanıyorsa kollarını biraz daha açabilirsin. Bir V harfi gibi. Eğer rahatsan yukarıya doğru uzamaya devam et. Nefes verirken avuçlarını dışarıya doğru çevir ve kollar gövdenin iki yana doğru gelsin.
Bir sonraki nefeste tekrar avuç içlerini dışarıya doğru çevir. Kollarını yukarıya doğru yükselt. Ellerini başının üzerinde birleştir. Başını kaldır, bakışlarını ellerine doğru al. Ve nefesini boşaltırken ellerini kalbin önünden geçir. Leğen kemiğinden öne doğru katlan. Kalça geriye, gövdeyi ileri ve aşağıya doğru sark. Uttanasana, üçüncü poz. Dizlerini hafifçe bükebilirsin eğer bacaklarının arkasına çok yoğun geldiyse. Başının tepesi yeri göstersin. Boynun rahat. Omurgayı saran tüm kaslarını rahatlat ve yumuşat. Ellerini dirseklerinden yakala. Sağ eline sol dirseğinden, sol eline sağ dirseğinden. Hafifçe dirseklerini aşağıya doğru çek. Ve başını sağa sola, öne arkaya salla. Fark et ağırlığın nerede? Çok fazla ileriye doğru verdiysen ağırlığını. Topuklarını yere itip kalçayı yere doğru kökle. Yavaşça ellerini çöz. Ellerini dizlerinin altına getir. Omuzlarını geriye doğru yuvarla ve gövdeyi yarı yola yükselt. Artık bacakları düzleştir. Ellerini bacaklarını düz tutabildiğin bir yere koy. Dizlerinin altı iyi bir yer. Ve kalçayı yere doğru kökle. Karnı içeriye doğru topla. Başının tepesini ileriye doğru uzat. Yani bu poz hem bacaklarının arkasını, hamstringlerini hem de omurgayı uzatmaya yarıyor. Mümkün olduğunca genişlemeye çalış pozun içinde. Yani sıkıştırdığın bir yer varsa fark et. Nefes verirken ileriye doğru uza ve tekrar katlan Uttanasana. Ellerini yere getir. Ayaklarını iki büyük adımda matının gerisine doğru al. Plank. Ellerin omuz genişliğinde açık, birbirine paralel. Ayaklar kalça genişliğinde açık, birbirine paralel ve omuzlarla kalçalar aynı hizada. Karnı içeriye doğru çekmeye devam et. Omuzları kulaklardan uzaklaştır. Ve eğer çok fazla ağırlığını omuzlarına, el bileklerine verdiysen topuklarını geriye doğru it ve bacakları uyandır. Diz kapaklarını yukarıya doğru çek. Üst bacak kasların aktif. Dizlerini yere getir. Şimdi karnı içeride tutarak dirseklerini birbirine doğru çevir ve geriye doğru bük. Tamam. Önce karnı kalçayı bırakmıyorum. Üst gövdeyi bir hat halinde aşağıya doğru getir. Biraz üst arka kol kasların, trisepslerin titremiş olabilir. Ki istiyoruz onu.
Ayaklarının üstünü yere getir. Alnın yerde kalsın. Ellerin omuzlarının altında. Dirseklerini birbirine doğru çek. Omuzlarını sıyır yerden. Ve ellerini yere itip göğüs kafesini yükselt. Bhujangasana, kobra. Başını arkaya doğru yasla ve alt bedeninle, ayaklarının üstüyle, kalçanın önüyle yere tutun. Arkaya doğru yasla. Sırtı ısıtıyoruz şimdi. Hissediyor olman lazım sırtının aktifleştiğini. Nefes verirken yavaşça öne doğru katlan. Ayak parmaklarını tak matın üzerine ve dizlerin üzerine yüksel. Dizlerini kalçanın altına doğru taşı. Şimdi ellerin de yerinden biraz daha bahsedeceğim. Eller omuzların altında, birbirine paralel, yani şöyle ölçüyorum bunu. İşaret ve orta parmağın arasından bir çizgi çektiğini düşün. Bu sefer dirseğinin iç kolunun ortasından geçsin ve omzunun ortasından. Bu omuz genişliğinde açık ve birbirine paralel. Tamam. Ve parmak köklerinle ve parmak uçlarınla yeri kavra. Bu yeri kavrama, bir pençe gibi tutunma el bileklerini koruyacak. Yani parmakların yukarıda kalmasın, parmak köklerin yukarıda kalmasın. Yeri kuvvetli bir şekilde itip kavradığın bir yer. Ayak parmaklarını takılı tut, dizlerini sıyır yerden ve yavaşça kalçayı yukarı ve geriye doğru uzat. Aşağı bakan köpek. En çok duyduğunuz yoga pozudur eminim. Aşağı bakan köpek. Şimdi başı çok fazla yere doğru bırakmıyorum. Baş boynun devamı. Yani kollarla aynı hizada. Topukları yere doğru ağırlaştır. Değmek zorunda değil. Ama alt bedeninle yere doğru köklen. Ellerinle yeri kavrayıp kalçayı yukarıya doğru uzat. Koltuk altları yukarıda. Sanki iki büyük balon seni yukarıya doğru yükseltir gibi. Ve diz kapaklarını da yukarıya doğru çek. Üst bacaklar aktif. Ellerine doğru al bakışlarını. Ve iki büyük adımda gel ellerinin arkasına, ayaklar kalça genişliğinde açık, katlan Uttanasana. Elleri kalçalara yerleştir. Ve dirseklerini birbirine doğru çek. Dirsekler tavanı göstersin. Yine dizler bükülü kalabilir veya bacaklar düz. Ve sırtını hissederek gövdeyi kaldır yukarı. Elleri kalçanın yanına bırak. Avuç içlerini ileriye doğru çevir. Tadasana.
Başladığın yerdesin. Bir seriyi tamamladık. İki kere daha yapacağız. Hem hareketleri öğrenmek hem de biraz daha bedeni ısıtmak için. Avuç içlerini dışarıya doğru çevir. Nefes alırken kolları yukarıya doğru kaldır. Utthita Hastasana. Yukarıya doğru uza. Karın içeri, göğüs kafesi yukarı. Nefes verirken kollarını kalçanın yanına doğru getir. Nefes alırken kollar yukarı. Ellerini birleştir, bakışları yukarıya doğru al. Nefes verirken katlan, elleri kalbinin önünden geçir. Gövdeyi yere doğru sarkıt. İstersen yavaş yavaş bacakları biraz daha düzleştirebilirsin. Nefes alırken yarı yola açıl. Omuzlarını geriye doğru yuvarla. Gövdeyi yere paralel, ileriye doğru uzat. Ve topuklarına yere itip kalçayı yere doğru kökle. Karnı içeride tut. Göğüs kafesi açık. Omuzları kulaklardan uzaklaştır. Yani uzatabildiğin kadar uzat. Hem bacakları hem omurgayı. Nefes verirken katlan. Uttanasana. Ellerini yere yerleştir. Ayaklarını iki büyük adımda gönder. Plank. Karnını uyandır. Karnı içeriye doğru topla. Ve parmak köklerinle parmak uçlarına yeri itip sırtı yukarıya doğru yükselt. Dizlerini yere yerleştir. Karnı içeride tutmaya devam et. Önce omuzlarını el bileklerinin ilerisine taşı. Dirseklerini birbirine doğru çevir ve geriye doğru bük. Gövdeyi iki elin ortasında yere yerleştir. Ayaklarının üstünü uzat. Eller omuzların altında. Omuzlarını geriye doğru yuvarla. Göğüs kafesini sıyır yerden. Yüksel Bhujangasana. Burada bir poz daha ekleyeceğim. İstersen burada kalabilirsin. İstersen ellerini yere itip kolları düzleştir. Ayaklarının üstüyle yere itip dizleri kaldır yukarı, yukarı bak. Yavaşça dizlerini yere getir. Dirsekleri bük, göğüs kafesini yere yerleştir. Ayak parmaklarını tak. Dizlerinin üzerinden geç. Dört ayaktan kalçayı yukarı ve geriye doğru uzat. Aşağı bakan. Ayaklar kalça genişliğinde açık. Parmak köklerine, parmak uçlarına yeri kavra. Kalçayı yukarıya doğru it. Karnı içeriye doğru çek. Koltuk altları yukarıda. Topukları yere doğru uzat. İki nefes daha. Aşağı bakandasın.
Ellerine doğru al bakışları. İki adımda gel. Ellerin arkasına. Yerleş, katlan Uttanasana. Yarı yola açıl, Ardha Uttanasana. Eller dizlerin altında, omuzları geriye doğru çek. Gövdeyi yere paralel yarı yola getir. Nefes verirken katlan. Ellerini kalçalara yerleştir. Dirseklerini tavana doğru çevir. Kürek kemiklerini sıkıştır. Sırt aktif. Gövdeyi kaldır. Elleri kalçanın yanına doğru bırak. Tadasana. Yine başladığımız yerdeyiz. Son bir kez daha yapacağız seriyi. Bu sefer biraz daha hızlı, biraz daha az anlatıyor olacağım. Ve biraz daha bedeni ısıtıp pozlara alışmak için. Nefes alırken kolları yukarıya doğru kaldır. Kollar omuzlarla aynı hizada yukarıya doğru uzasın. Karnı içeriye doğru çek. Nefes verirken kolları aşağıya doğru getir. Nefes alırken kolları yükselt yukarı Utthita Hastasana. Bakışlar yukarı, elleri başının üzerinde birleştir. Nefes verirken ellerini kalbin önünden geçir. Katlan Uttanasana. Yarı yola açıl. Eller dizlerin altında, omuzları geriye doğru yuvarla. Göğüs kafesini yükselt. Ardha Uttanasana. Yani demin yaptığımız pozun yarı yolu. Nefes ver. Ellerini yere getir. Ayaklarını gönder. İki adımda plank. Falakasana. Topuklarını geriye doğru uzat. Karnı içeriye doğru çek. Uyandır. Sırtı yukarıya doğru kabart. Dizlerini yere getir. Bakışları ileride. Karnı içeride tut. Dirseklerini birbirine doğru çevir. Omuzları el bileklerinin ilerisine getir. Dirsekleri geriye doğru bük. Göğüs kafesi iki elin ortasına gelsin. Ayaklarının üstüne uzat. Omuzlarını geriye doğru yuvarla. Göğüs kafesini yükselt. Yine ister burada kal, istersen kollarını düzleştir. Ayaklarının üstüyle yere it. Kalçayı yükselt. Kalça aşağıya doğru sarkmaya devam etsin. Sırtını arkaya doğru yasla. Başını tepesini yukarıya doğru it. Dizlerini yavaşça yere getir. Dirseklerini bük. Göğüs kafesin gelsin yere. Ayak parmaklarını tak. Dizlerin üzerinden geç. Aşağı bakan köpeğe gel. Dizlerini yere getir. Dizlerini birleştir. Ayakların üstü yerde. Kalçayı topukların üzerine doğru getir. Başını yere doğru ağırlaştır. Kollarını kalçanın yanına doğru al. Avuç içlerini yukarıya doğru çevir. Ve çocuk pozuna gel.
Kalçanı yere doğru ağırlaştır. Omuzların ağırlığı yere doğru sarksın. Yavaşça kollarını ileriye doğru uzat. Parmak köklerinle ve parmaklarının uçlarıyla yeri kavra. Yeri kendine doğru çekerek dört ayağa gel. Ellerini geriye doğru yürü. Dizlerin üzerinde bir oturuşa gel. Gözlerini kapat. Yavaşça gözlerini arala. Teşekkür ederim. Bugün benimle pratik yaptığın için. Yarın tekrar görüşmek üzere. Namaste.